Damn. Şurada bir saniye dursana, şu şeye bakacağım. Lan. Şimdi geldik Nissan Headquarters'a. Abi lütfen Nissan GT-R olsun burada. Yeni GT-R lütfen olsun ya. Burada da olmayacaksa nerede olacak o amına kodumun arabası? Chat'ten inleme sesleri geliyor. Sakin olun oğlum. Nissan Patrol V6T. Bu araba ne amına? Bir de buna bak. Anam anam anam, sen de mi Nissan'sın sen de? Bu da ilk Patrol mu abi? Patrolün çıkış noktasıyla, arabanın çıkış noktasıyla şimdi geldiği hali yan yana koymuşlar. Vay arkadaş. Burada böyle daha şeyler var. Bak burada daha böyle aile arabaları var abi. Hani Türkiye'de zengin çocuğunu okula götürürken arabayı sadece kullanan. Bakın buna da Sakura rengi demişler buna. Sakura daha pembe değil mi lan? Bu mu Sakura'nın rengi? Nissan'dan iyi mi bileceksin ama. Ayhan girdi oturdu içine.
4 kişinin oturabiliyor mu bu arada?
Oturursun ya. Exhibition arabası değil mi bunlar?
Evet.
Ben birazdan gideceğim, oradakilere oturacağım. Burada sağ şeyli abi. Böyle. Araçlar yani.
Yılın arabası seçilmiş.
Ne yapmış?
Ülkede yılın arabası seçilmiş.
Yılın arabası seçilmiş.
Full elektrikli.
Nasıl acaba, merak ettim ya şeyi. Oğlum küçük kanka ya. Chat sanki ne dediniz? Ama şey güzel. Bu iyiymiş abi. Cüce arabası tam senlik. Güzel yani. Serena'nın motoru mu bu? Evet chat, motor meslek okuyan arkadaşlar gelsinler hemen buraya. Şurada bir pedal gibi bir şey vardı, bastım ben kimseye sormadan ama araba gitmeye başladı. Bakın burada da motorun aksamları var. Motor meslekçi arkadaşlar. Hemen incelesinler, motor hakkında bir yorumda bulunsunlar. Böyleli bir muhabbet. Ben size şunu göstereyim chat. Bakın burada Nissan Serena'nın böyle bir modeli var. Bundan Türkiye'de yok değil mi? Yanlış bilmiyorsam yok. Japonya'ya özel değildir muhtemelen. Başka ülkelere veriyorlardır ama TR'ye çıkartmamış olabilirler. Güzel bir araba ya. Abi işte bu kocaman bir araba. Bu harbi aile arabası yani. Sen normal hani alıp da elinle şey yapmıyorsun. Bak sadece kapıyı açıyorsun. Kapının geri kalanı otomatik açılıyor. Ananı sikeyim birader, böyle bir şey yok. Bu ne ya? Bu da mı öyle lan? Yok bu öyle değil. İyi, kapı kapama sesine bak.
Kapı kapanma sesi çok kötü ya. Yok, kapı kapanma sesi bok gibi. Beğenmedim. Aha bu da Infiniti abi. Hayvan oğlu hayvan gibi. Tank gibi araba bak. Bu harbi tank gibi araba ya. Bak ne kadar büyük olduğunu şöyle göstereyim. Araba bu kadar büyük amına koyayım. Şuna bak. Ellerimle tank amına koyduğum araba. QX80. Bakayım. The pod is inspired by the Japanese rainbow forest. Bu mu? Oo, koltuklar bunlar mıymış? İngilizce diyelim. Next diyelim. Tranquil mi diyor? In a gentle experience that leaves you restored and ready for anything. A stimulating experience that leaves you feeling recharged and... Abi enerji. Get ready.
Bu Orta Doğu ve Amerika'da satılıyormuş.
Tamam abi. Ananın arabanın koltuğu masaj yapıyor.
Infinity. This journey is designed to awaken your senses, invigorate your spirit, and boost your
Güzel çekeyim ben sana.
Chat bu. Bu. Yıldız verecektim, çalışmadı amık, ben ne yapayım? İyiydi abi, iyiydi. Önce bir bakalım Nissan neymiş bu rengi de çok güzel ya. Ben bu rengi beğeniyorum ya. Bence çok iyi bir renk. Nissan Note Aura. İngilizce var abi bize. Arkadaşlar bunun maksimum, bak maksimum dolu şeyi 3.151.500 yenmiş. Burada çeşitli şeylerine ulaşabiliyorsunuz. Böyle bir kapısı var. Önce kapı kapanma sesine bakalım. Yani standart. Nothing too exceptional. Şey yapmışlar. Vay, hoparlörleri Bose çalışmışlar baba. Buralarda şu şekilde bir seat yapmışlar. Şöyle içine çömelim abi arabanın. 3.151.000 yen chat. Ünlem çevirden kaç Türk lirası olduğuna bakabilirsiniz.
Çok dar bu bence ya.
Küçük bir araba ya.
Bir de ön kısımdan göremiyorsun rahat.
Evet. Şurayı çok uzun tutmuşlar ya. Burası gereksiz uzun bence.
Nissan'ın
Onun dışında Şu bir yar gibi oynuyor. Şunun da biraz daha bence yerinden bu kadar oynamasa daha güzel olur yani. Sağ sol yapıyor mu bu? Yapmaması lazım ama gibi oynuyor. Burada park tuşu var. Çeşitli start stopları burada, bilmem neleri burada. Bir de şu da biraz daha ince olsa daha iyi olur ya. Benlik değil. Arka kısmı böyle. Gacır gucur ediyor abi. Onun öyle olmaması lazım amık. Kıç kısmı da böyleli bir araba. Abi geldik arabaların araba olduğu kısma. Konnichiwa. Abi burada tamam, bunlar harbi araba. Ananın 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 olur abi. Arkadaşlar, Nissan'ın yeni model GTR'ı. Of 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 of. Bu göt ne? Bu göt ne? Bu göt ne? Vay babayın. Baba bu bir araba. Bu bir araba. Bu bir araba 0. 25 model GTR abi. Çocuklar kalksın içinden, iç tarafında oturacağız. Burada da aracın böyle göt kısmı. Burada da şeye açık. Sen söyle adını. Trunk'ı açık. Böyle. Böyle egzoz yapmışlar chat. Harbiden bambaşka ya, bambaşka ya, bambaşka. Bambaşka bir araba. Şu bebeler gitsinler gitsinler, biz de binelim bir arabaya, hadi birader. Jantları şöyle göstereyim.
Orospu çocuğunun jantlara bak.
Kadına emir verme. Emir vereceksin kadına. Böyle konuşacaksın bak. Böyle bu şekilde bir jantı var, bilmem nesi var. Şimdi bir arabanın içerisine gireceğiz. Hazır mısınız? Bak bunu direkt yere bırakıyorum amına koyayım. Bunu direkt şöyle koydum abi.
22 milyon, 23 milyon ya.
Chat. Bu amık kapısı nasıl açılıyor amına koyayım, böyle mi? Of. Kapı kontrol, önce kapı kontrol.
Bu şekilde kapının açılması var abi. Böyle bir kapı yan sistemi var. Böyle bir oturma yeri var. Buralarda da GTR işlemeleri var her yerde. Koltuklarını Recaro yapmış. Bayağı bildiğiniz sportif yarış koltukları var. Şöyle içine oturalım. 25 model GTR. Tabii böyle bir araba kullanmak yok. Şimdi bunu birazcık ileri almamız lazım. Şu yanında şöyle bir tuş var. Bu şeyi aşağı yukarı yapıyor. Yok. Arkamızda koltuğu hareket ettiriyor. Bakın şöyle.
Koltuğu kendi ayarlıyor.
Böyle. Buradan koltuğu ayarlıyoruz. Burada
Pedallar çok uzaktaymış lan.
şu alt kısmı aşağı yukarı kaldırabildiğiniz bir yer var. Ama ve lakin GTR alan adam muhtemelen bu <laughs> direksiyonu değiştirir. Burada şöyle şeyini göstereyim. Nereden şöyle göstereyim. Vitesler var. Vites arttırmalar, düşürmeler yanlarda var. Çeşitli ayarların bulunduğu yine kollar burada mevcut. GTR'ın burada basmıyorum şeyine. Burada klimalar için hava şeyleri var. Çat ses geliyor amına koyayım döndürürken herhalde inşallah sıfır olduğundandır. Burada yine çeşitli ayarlar var. Camların kapanması, açılması, kilitler, kapı kilitleri. Ondan sonra burada el freni, cup holder'lar. İşte burada yine çeşitli ekran ayarları, menüye dönme, voice değiştirme, geriye dönme. Burada da abi, burada da işte şeylerin ne o? Vitesin kendisi var. Böyleli bir vites. Park haline sabitlemişler. Parktan değiştirilmiyor ama bunun vitesi tabi diğerine göre daha az yarak gibi oynuyor. Güzel. Start stop için buraya böyle bir düğme koymuşlar. Burada yine şeyleri ayarlayabildiğiniz, klimaları ayarlayabildiğiniz modlar var. Klimaların şeyleri şu şekilde. Ondan sonra burada yine şeyleri ayarlarını açıp kapatabileceğiniz çeşitli şeyler var. Modu değiştirebiliyorsunuz. Radyoyu kapatıp açabiliyorsunuz. Arka şeyi açabiliyorsunuz. Gösterge paneli olarak da böyle bir panel tercih etmişler. 2025 model GTR'da. Böyle bir araba abi. Gayet keyifli. Güzel. Keka keka. Bak burada da hanımefendiler gezittiriyorlar böyle. Burada böyle keka keka bir araba tercih edilmiş. Koltuk güzel olmuş böyle. Güzeldi yani chat. Bu da Nissan Skyline.
Burada da Skyline var abi. Skyline'da tabii GTR'a göre çok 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 daha ucuz. 5 milyon 6 milyona alabiliyormuşuz buradaki paketi. Hemen bir kapı sesinden başlayalım. Güzel bir normal bir kapı sesi var. Nissan şeyleri çıkıyorlar. Güzel bir kapı sesi var. Oturma yerleri falan muhtemelen iyidir. Hepsine de oturmayayım şimdi. Gerek yok. GTR'a oturduk. Burada yine bunu
Yeni nesil Skyline beğenmediler.
beğenmediler mi yeni Skyline'ı? Burada yine elektronik koltuk. GTR çok milyon yani abi. 22, şey 23, 23, 23 milyon ya.
Onun motoru diyor işte o.
Öyledir muhtemelen. Feci ya. Lady Z diye bir şey var burada da. Böyle de bir araba. Bunu amına koyayım böyle. Bu da fena bir şey değilmiş yani. Vay, arkada böyle retro bir tasarım tercih edilmiş. Fena değil chat. Beklemiyordum. Şaşırdım. Güzel geldi ha. Retro tasarım tercih edilmiş. Feci değil. Beğendim. Götün daha böyle retro olması güzel. Bence iyi bir araba bu. Virtual display diyor. Oğlum. Neymiş amına koyayım? Click here diyor. Ha böyleli. İngilizce güzel kardeşim. Böyleli bir ProPilot 2.0 hakkında bilgi aldık mesela. Böyleli bir muhabbet yapmışlar işte. Maksat bir şeyler olsun. Ha böyle arabaya bakabiliyorsun falan burada. Okey tamam, çok da matah değilmiş. Kapattık amına koyayım, let's go. Hem içini hem dışını görüyorsun arabanın böyle döndükçe. Bizim Türkiye'de alabileceğimiz araba bu. Nissan'ın bu gösterdiğim serilerinden ben bunu alabilirim herhalde. Aha da burada da göstereyim. Burada da böyle Nissan'ın kullandığı şeyler var. Falanlı filanlı Heritage Corp. El kaydı. Of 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 of. Ne diyorsun ya? Şunlardan rüzgar yazıyor hemen değil mi şimdi? Abi bir tane alıp getirsene. Ya rüzgar bir bitmedi koyayım isteklerini ya. Espri buydu şimdiye kadar. Burada eski temiz bir Nissan arabası var.
Böyle bir yer yapmışlar chat.